Merhaba arkadaşlar, Gizemli Köy Hayatıma ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de gördüğünüz gibi çok şükür iyiyim. Bugün günlerden cuma, hepinizin cuması mübarek olsun arkadaşlar. Hayırlı cumalarınız olur inşallah. Bu hafta neler yaptık izleyip hep beraber görelim arkadaşlar.
Kızlarımın yemleri bitmiş. Yemlerini boşaltıyorum. Geçen haftadan arkadaşlar görmüşsünüz. Çiçek hastalığına yakalanmışlardı bazıları. Şu an baktığım zaman bak şöyle bir tanesini gel bakayım kızım gel. Gel bakayım gel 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 bakayım gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel korkma gel kızım benim gel. Bakarsanız şuraları hep yara bere içerisindeydi. İlaç tedavisi uyguladık. Çok şükür yaraları kurumaya başlamışlar. Abo karnına baksana midesine. Dolu midesi. Fıstık. İyileştin mi sen? He? İyileştin mi bakayım? Bak o köşedeki daha farklı. Şeyin üzerindeki. Geç bakayım. İlaç etkisini göstermiş. Bir de bit için biliyorsunuz kümeslerde özellikle tahta olan kümeslerde bit olayı çok olur. O yüzden badana babamgil yapmış. Geçen hafta ellerine sağlık. Yeminiz mi bitmiş? He? Hadi bakayım kızlar. Sabırsızlar. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hiçbiri olmadı. Tam bunu kapat. Kızlar ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar karantinadaki tavuklarımın yanına geldim şu anda. Maşallah bakın sağlık durumları çok güzel. Gözlerine dikkat ediyorsanız gözlerinde herhangi bir sıkıntı yok. Burun akıntısı, ağız akıntısı da yoktur. Nefesleri gayet güzel alıyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Karantinaya girdiklerinden beri ne hale geldiler. Ufacık kaldılar. Bu da şunun belirtisi. Yani tavuklarımız iyileşmiş. İyileşmemiş olsaydı zaten yumurtlama yapmazlardı. Yumurtlamışlar. Bakın şu bu da karantinada bak. Bunlar gözünü görüyor musunuz arkadaşlar? Gözündeki iltihabı görüyorsunuz değil mi? Bunlar da bu şekildeydi. Bunlar iyileşti. Olmasa bunu diğer arkadaşın yanına katacağım. 3 yerde karantinada tavuklarım var. Bunlar yaklaşık 20 gün oldu. Bunları bir hafta daha tutmam gerekiyor burada. Bundan dolayı bunu yanlışlıkla kardeşim buraya atmış. Normalde ayrı tutması lazımdı. Buranın içerisinde bu olmamış olsaydı bunları bugün çıkaracaktım. Ama bunu kattığı için bir hafta daha uzatacağım süresini. Bunu diğer arkadaşın yanına katacağım karantinaya. Dün bir tanesini katmıştım. Senin gözüne ne oldu kızım, ne oldu, ne oldu? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar gözünü? Hemen buna bir ilaç tedavisi uygulayayım gözüne. Hadi gidelim bakayım, gel. Kızlar kendinize dikkat edin, tamam mı? Hadi görüşürüz. Ne oluyor size, ne oluyor? He? Ne oluyor? Yumurtanızı alıyorum diye kızıyor musunuz kızlar? He? Yumurtanızı alıyorum diye kızıyor musunuz? He? Bir müsaade edin, müsaade edin kızlar. He? Bakayım senin. Ha, iyileşiyor maşallah. Kapı bağlamış. Kızım, kalkacak mı oradan hadi? Yumurtamı götürmeyin diyorlar. <laughs> Geç kızım, hadi geç. Kızlar. Bir müsaade edin, müsaade, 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 müsaade. Bir müsaade et kızım.